Bedenimizdeki hücrelerin cep telefonumuza mesaj attığını düşünün. Harika olmaz mıydı?
Türkiye'den bir grup araştırmacı bunun hayalini kurdu ve ilk adımları attı. Genetiği değiştirilmiş bakterilerle beden içinden kablosuz algılama sistemi geliştirdiler. Hücreler vücudun içinden dışarıya elektromanyetik sinyal gönderebiliyor. Sistem, bakterilerin algıladığı molekülü bir antene iletimiyle çalışıyor.
Algılayıcının farkı moleküler seviyede kablosuz algılama yapması. Yani bu şu demek, bedenin içerisinde spesifik bir virüs var mı, spesifik bir bakteri var mı? Bunun algılamasını yapmak istiyoruz.
Bugüne dek sensörler canlı hücrelerin hassasiyetinin çok gerisinde kalıyordu. Projede hücrelerin genetiği istenen molekülü algılayacak şekilde değiştirildi.
Bakteriyle yapmış olduğumuz proje daha çok enfeksiyon takibi içindi. Bedenin içerisinde işini yaptıktan sonra eriyip kaybolacak bir platform diye hayal ediyoruz. Varlığını yokluğunu anlayacak şekilde tasarlandı.
Kişinin kendi kas hücrelerinden üretildiği için bağışıklık sisteminin sensöre saldırmasının önüne geçiliyor. Dumanlı'nın geliştirdiği patentli sensör, pil ya da çip içermeyen bir metal parçasından oluşuyor.
Bir anten ve anteni sarmalayan bir koloni gibi düşünün. Bir kapsülün içerisinde bunlar bir noktada birleştirilmiş bir cihaz ve bu bedenin dışından bir antenle takip ediliyor. Yeri belli, nerede olduğu da belli.
Boğaziçi'nden Ahmet Bilir'in başyazar olduğu makale dünyada büyük ses getirdi ve uluslararası projeler için kapıları çalınmaya başlandı.